Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kamyon makasından balta yapacağız. Arkadaşlar, makasımızın et kalınlığı iki santim yaklaşık. bir nokta dokuz falan geliyor. Ee, biz buradan dokuz santim civarında, sekiz buçuk dokuz santim civarında bir parça çıkaracağız. Bu şekilde bir parça keseceğiz. Şimdi kesim işlemimize başlıyoruz. Evet arkadaşlar, kabaca şeklini de verdik. Kesim işlemimizi de yaptık. Şimdi bunu mengenemize sıkıştırıyoruz. Var olan parçamızı ve ocağımızda dövme işlemine başladığımızda bize yardımcı olma adına bu çubuğumuzu buraya kaynatacağız. Evet, ocağımız hazır. İlk dövme işlemine başlatıyoruz.
Evet arkadaşlar, dövme işlemimiz tamamlandı. Şimdi bunu istediğimiz şekli çizip flexle kabasını kesip sonra bant zımparamızda şekillendireceğiz. İstediğimiz şekli çizdik. Şimdi sprayla bu şekilde kesim yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar sprayla kabaca kesimini yaptık. Şimdi bant zımpara makinesinde biraz daha düzgün hale getireceğiz. Evet arkadaşlar, bant zımparada şeklimizi verdik baltamızın. Şimdi sıra sapımızı takacağımız şuraya bir aparata geldi arkadaşlar. Ona geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi daha sağlam olacağını düşündüğümüz için balta sapımızın girecek kısmını yine makas çeliğinden yapacağım. Bu şekilde. Bunu tabi şu civarlardan falan eğip yuvarlak bir hale getirip buraya kaynaklayarak öyle bir işlem yapacağım. Şimdi bu makas çeliğimizi ocağımıza atıyorum.
Evet arkadaşlar, biraz zor oldu ama sonunda istediğimiz şekli verdik. Şimdi şöyle bir şey yaptım ben. Burayı kızak şeklinde iki tarafı da hafif oydum. Ve bunu kızak şeklinde buraya geçirerek oturtacağız arkadaşlar. Çakarak. Sonra kaynak işlemine geçeceğiz. Evet arkadaşlar. Baltamızın şekli tamam. Baltamızın ağız açma işlemini yapacağız.
Ağız açma işlemini tamamladık. Şu anda ısıl işlemimize geçeceğiz arkadaşlar. Ağız kısmını suda suyunu vereceğim arkadaşlar. Sonra yağ batırıyorum. Evet, gayet iyi bir ısıl işlem olduğunu düşünüyorum. Evet arkadaşlar, ağzına E testimizi yapıyoruz. E'mizin yemediğini görüyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, çivi keserek ağız testini yapacağız. Arkadaşlar, ağzında herhangi bir bozulma olmadığını görüyoruz. Başarılı bir ısıl işlem yaptık arkadaşlar. Arkadaşlar, ağzına sadece ağız kısmına zımpara çekeceğiz. Yani ağız açtığımız yere zımpara çekiyoruz ve yanak kısımlarına, sırt kısmına zımpara çekeceğim. Bura olduğu gibi siyah kalsın istiyorum.
Evet arkadaşlar, yaklaşık üç buçuk saat sonra zımpara işimizi bitirdik. El zımparasını. Şimdi iç kısmına ve dış kısmına geçeceğiz. Arkadaşlar kesici ağız açacağız. Önünü, ağzını ve arkasını komple parlatma işlemini yaptık. Burası zaten istediğimiz gibi siyah kalacak. Şimdi kesici ağız açacağız. Evet, şimdi polisaj işlemimize geçiyoruz. Ağzı gayet iyi durumda arkadaşlar. Şimdi sap yapımına geçiyoruz. Arkadaşlar, balta sapı yapacağımız gürgen ağacı çok eski, elimizde var olan bir ağaçtı. Bunu biraz şekil verip baltamıza takacağız. Şöyle başlayalım. Törpüyle.
İran yapıştırıcısının bekleme süresi biraz daha kısa arkadaşlar. Bir saat içerisinde donuyor. Yaklaşık bir saat sonra yapıştırıcımız kurudu. Şimdi yakarak rengini daha koyu, daha tatlı bir hale getireceğiz. Arkadaşlar burayı keseceğiz. Yaklaşık yarısının altına kadar ineceğiz. Baltamızın sapını takıyoruz. Evet arkadaşlar, sapını yerleştirdik. Araya tutkalımızın inmesini sağlıyoruz. Sonra mümkün olduğunca vazığı çakacağız. Şimdi keseceğiz arkadaşlar burayı.
Evet arkadaşlar, verniğimizi sürüyoruz, yat verniğimizi. Daha uzun vadede sapımız korunsun diye. Tabii sudan da etkilenmiyor yat verniği. Arkadaşlar baltamızın şu anda kılıf yapım işlemine geldik. Gerekli parçaları kestik. Şimdi kabaca şu ağzımızın kesimiyle başlıyoruz. Arkadaşlar kestiğimiz kılıf parçasını buralarını, kenarlarını yapıştırıyoruz. Şu çıt çıt kolu olacağımız için bu kısmı yapıştırmıyoruz. Üç kenarına bir, iki, üç. Daha doğrusu iki kenarına, ağız ve burası. Burayı yapıştırmayacağız. O yüzden sadece şu kısımları yapıştıracağız. Sonra kılıfın oturuşuna göre ince kesimini yapacağız. Şu anda kabaca bir kesim yaptık. Yapıştırıcımızı sürdük. on beş dakika kurumaya bırakıyoruz arkadaşlar. Derimiz, yapıştırıcımız kurudu. Yapıştırıyoruz. Arkadaşlar dikiş deliklerini deliyoruz. Deliklerimizi deldik. Şimdi dikişimize geçiyoruz arkadaşlar.
Kılıfımızın dikiş işlemi bitti arkadaşlar. Şu anda çıt çıtımızı basıyoruz. Arkadaşlar kılıfımızı taktık ve balta sapımızı koruma adına böyle bir deri parçası buraya kesimini yaptım. Şimdi deliklerini delip dikişini yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, baltamızın tamamı bitti. Kılıflarımızı da yaptık. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.